Sevgili mahallelim.
Sevgili eFootball oyuncuları, sevgili Android kullanıcıları, toplan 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 toplan. eFootball Mobile Gamepad ile oynamayı bilgisayarsız göstereceğim. Yürü kardeş. Açıklamadaki verdiğim linke git arkadaşım. Böyle bir site karşılayacak seni, Patch Arena diye. eFootball Mobile Gamepad ile oynamak. Siteye git dedim. Böyle bir site açılacak karşına. Hiç korkma. Zararlı olsaydı ben kendim yapmazdım. İnan bana kendim yapmazdım. Bir tane bu uygulama lazım olacak bize. Normalde bilgisayarlı ayarını göstermiştim. Bu sefer bilgisayarsız ayarını gösteriyorum. Devam etmek için tıkla dedim. 5 saniye içinde linkiniz hazır diyor. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Link bulundu, linke git. Git abicim linke. Şuradan gel. App Mantis Pro Gamepad 65.6 MB. İndir gitsin. Gamepad'le oynayacaksın. Gamepad'le oynayacaksın bu oyunu. Şuradan indirilenlere gidelim biz hemen. Buradan inmesini bekleyelim. Hele şükür ki inebildi. Mantis Gamepad Pro APK. Bas. Ayarlar nedeniyle yüklenemiyormuş. Hemen iznimizi veriyoruz. Sağlıklıdır. Yükle gitsin abi. Evet, uygulamayı açmadan önce gir ayarlara. Girdin mi? Gel aşağıya. Tablet hakkında kısmına gir ya da telefon hakkında kısmına. Yazılım bilgileri de. Abicim dedikten sonra yapım numarasına 5-6 defa tıkla geç. Geliştirici seçeneklerini açacak. Geliştirici seçeneklerini açtın mı? Güzel. Şimdi yapman gereken burada USB hata ayıklamasını açmak. USB'den yüklenenleri doğrulamak. Write kodun doğrulayını açmak. Burada benim ayarlarım neyse hepsini yap işte. Burada benim ayarlarım neyse hepsini yap. Sonra aç uygulamayı abi. Açtım mı uygulamayı? İyi seyret, tekrarı yok bunun. Sig, vid, it, Google, Google. Buradan bir tane bir hesabına giriş yap. Giriş yaptın mı? Dikkat. Buradan çarpıdan kapat bunu. Şimdi yapman gereken joystick'ini bağlamak. Kablolu joystick'in varsa bir tane OTG kablosu lazım. Bluetooth'luysa Bluetooth'tan direkt bağlayabilirsiniz. Üst tarafı kaydırdım. Basıyorum Bluetooth'a. Buradan ayrıntılara girelim. Kol bağlanmayabilir. Açtım kolu. Buradan bağlanıyor dedi. Ve kol bağlandı şu anda abicim. Orada da görüyorsunuz zaten. Geldim. Bir tane gamepad bağlı diyor. Şimdi bunu bilgisayarla göstermiştim. Artık bilgisayarsız diyorsun. Buraya no diyorsun. Enable.
Buradan dediğim gibi şeyleri açacaksın. USB hata ayıklamasını falan. Şimdi Wireless Debugging. Wireless Debugging ne abi? Buradan geleceksin. <clears throat> Şuradan aşağı doğru gidiyorum. Kablosuz hata ayıklama. Bas aç. Bu ada her zaman izin ver. Gel buraya. Şimdi eşleşen cihazlar Mantis Gamepad Pro diyor. Bunu unut dedim. Eşleşme kodu ile cihazı eşle. 472 183. Üstten kaydır. Enter pairing code. Buraya kodunu yaz. Gönderdi. Şu anda kablosuz hata ayıklama bağlı. Eşleşen cihazlar Mantis Gamepad Pro diyor. Görmüş olduğun şekilde. Şimdi Gamepad'in abi PlayStation kolu zaten aynen. Buradan hangisini bağladıysan onu seçeceksin. Biz PlayStation'ı bağladık. Wireless controller. Aşağıya bastın. Şimdi tuşlar çalışıyor mu diyor. Start testing'de görmüş olduğunuz şekilde bizim bütün tuşlar çalışıyor. Sonra dedik? Artık kolumuz çalışıyor. Oyunumuzu ekleyeceğiz. Add game diyorsun. Add game dedikten sonra JP Konami PS'ni seçiyorsun. Geri geliyorsun. Launch Game diyerek oyuna giriş yapabilirsin. Şimdi tuş kombinasyonunu göstereceğim. Burada eski bir videodan alacağım. Oradan göstereceğim.
Evet dostlar, geldik şimdi tuş atamalarına. Mantis Gamepad Pro'nun burada görmüş olduğu şekilde şeyi var. Buraya bastık abicim. Şimdi L-Stick bu bizim analogumuz olacak arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz analog olacak. Bunu getirdim buraya yerleştirdim. Bunlarla adam hareket ettirmeyi yapacağız. K'ye bastım. Şutu ayarlamak istiyorum. İstediğim tuşa bastım. X'e bastım mesela. Getirdim. Şut kısmına buradan koydum. Bir tuşa daha bastım. Pas tuşunu ayarlamak istiyorum burada. Getirdim buraya koydum. Pas tuşuna da getirdim. Aktardım. Defans yapma şeklini de göstereceğim. Yani defansa nasıl yapacağız? Onları da göstereceğim. <clears throat> Bir K daha istedim. Y'ye bastım. Bunu da ara pasına koyuyorum. Şöyle sürükledim. Ara pasına koydum. Bir K daha alacağız. Bir sürü K koyacağız buraya arkadaşlar. Şimdi depar. Deparı hangi tuşla atıyorsunuz? Normalde ya R2 ya da R1 olması lazım. Yani genelde R1 ile atanlar oluyor. Getirdim R1'e getirdim abicim. Buraya koydum. Daha sonra bir tuş daha istedim. Adam değiştir. Normalde L1 tuşu oluyor. Defans yaparken adam değiştirme kısmında bu taraf oluyor. Getirdim hemen altına koydum. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar.
Buradan dudak uçuklatan şut falan nasıl çekeceğiz onları göstereceğim. Sweep'e girdik. Dudak uçuklatan şutu sola kaydırmasını istiyoruz. Buradan getirdim. Şuradaki analog tuşu. Bastım. Sweep left dedi. Getirdim buraya koydum. Dudak uçuklatan şutu bu şekilde çekeceğiz. Bir kez daha sweepledim. Aşırtma yapmasını istiyorum. Getirdim. Şuradaki üst tuşu ayarlıyorum. Getirdim buraya koydum. Tuşlar biraz karışmış olabilir. Sizin kafanız karışmasın arkadaşlar. Getirdim buraya koydum. Plas atmasını istiyorum. Bir sweep daha dedim. Aşağı kaydırsın. Aşağı nerede? Aşağı nerede? Aşağı burada. Getirdim. Aşağı tuşa bastım. Böyle de plase atacak. Evet. Şimdi de oyunu başlatıp durdurması için bir tuş isteyeceğim. Hemen tekrardan sol tarafa kaydırdım. K istiyorum abicim. Bastım K'ye buradan Start tuşuna basıyorum. Start tuşunu getirdim. Buraya koydum. Oyunu başlatmak veya duraklatmak için. Şimdi gelin böyle bir test edelim. Daha tuş koyacağız biz oralara. Şöyle. Dudak uçuklatan şut çekeceğim. Ama dudak uçuklatan şutta, aşırtma şutlarda vesaire şutlarda arkadaşlar ne yazık ki böyle bir sorun yaşanıyor. Onun niye öyle olduğunu tam olarak bilmiyorum. Çünkü biz oyunda kaydırdığımızda bir başlıyoruz. Sola doğru böyle kaydırıyoruz. Dudak uçuklatan şut çekerken. Ama burada bir kere basıp çektiğimiz için böyle birazcık yumuşak vuruyor topa. Onda da kafanız karışmasın arkadaşlar. Bazı atamaları, bazı şeyleri elimizle yapabiliriz. Şimdi gidip şöyle bir şut çekeyim. Topu dışarıya attım. Bilerek dışarıya attım arkadaşlar. Şimdi köşe vuruşunu nasıl yapacağız? Köşe vuruşu kaydırmamız gerekiyor görmüş olduğunuz şekilde. Şöyle tuşları yine isteyelim. Buradaki tuşları hangi tuş yapmak istiyorsanız onları da yapabilirsiniz. Şimdi duran top kullanan oyuncu. Ben normalde bunu startın yanındaki select tuşuna atıyorum arkadaşlar. Şöyle kayıt şeyini de alayım. Select tuşunu atadım. Getirdim. Sürüklüyorum parmağımla şu anda. Duran topları kullanan oyuncunun üstüne koydum oraya abicim. Şimdi ekran değiştirmek istiyorsunuz. Ekran değiştirmeyi de arkadaşlar. Yani kısa pasla oynamak istiyorum. Yani kaydırmak istemiyorum diyorsanız. İstedim ki abicim. Hiç sıkıntı değil. Yine istediğiniz tuşu atayabilirsiniz. Ben de şu anda R2 tuşu var. R2 tuşunu geldim. Şöyle ekran değiştire koyuyorum.
Duran top stratejilerinden istiyorsanız getirdim. Onu da L2 tuşunu koydum. Şu an bende tuş kalmadı. Şu an iki tane tuşumuz kaldı. Şimdi kısa köşe vuruş taktikleri falan ben onlara şey yapmıyorum fazla. Bir kere daha istedim. Analogun üstüne basıyorum arkadaşlar. Yani L3. Getirdim onu da buraya koydum. Şimdi köşe vuruşunu, free kickleri nasıl kullanacağız? Güzel soru kardeşim. Sweep. Burada nasıl olarak ayarlasak? Şöyle köşeye doğru kaydırsam mı oluyordu? Sağa doğru kaydırsam. Köşeye doğru kaydıracak mesela. Şöyle getirdim. Bastım R3'ün üstüne. Bakalım olmuş mu? Bir deneyelim bakalım. Şöyle zaten analog kaydırdığınızda şey oluyor. Bastım R3'e. Biraz sıkıntılı oldu bu ama yine de idare eder. Getirdim vurdum böyle. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tuşları yok etmemiz gerekiyor. Tuşları yok etmek için ne yapmamız gerekecek? Buton opaklığı. Bunlar tamamen düşür. 10'a kadar düşüyor en fazla. Yani butonlar birazcık üstünde kalacak gibi arkadaşlar. Always on buttons diyor. Şuraya şöyle bassak tuşlar yine gözüküyor abi. O tuşlar artık gözükecek. Ona yapacak bir şey yok. Tamam. Yine buradan böyle kapatalım. Şimdi duran topları kullanan oyuncu. Bastım buraya. Bakın görmüş olduğunuz şekilde seçtim. Buradan aşağı doğru kaydıracağız ama bunu elimizle yapacağız artık. Ona yapacak bir şey yok. Elinle seçtin abi. Bu biraz köşeli kaydırıyor. Birazcık dışarı atıyor dostlar. Ama yapacak bir şey yok. Free kickleri ya da şeyleri artık elimizle kullanacağız. Onlara yapacak hiçbir şey yok abi. Şuradan duraklat kısmına geldim. Şimdi geri kısmı içinde bir tuş gerekecek ama bizim elimizde tuş kalmadığı için ona bir şey yapamayacağım. Şimdi oynanış ayarlarından düğme opaklığını %20'ye düşürüyorum. Bu Mantis'in kendi tuşları gözükecek arkadaşlar. Onlara şu an yapabileceğim bir şey yok ama tuş atamaları böyle. Şöyle geldim, geldim, geldim. Şunu bir çekeyim şöyle. O tuşları nasıl yok ederiz? Şimdi ben ona bakacağım. Evet, ne yazık ki bulamadım arkadaşlar. Artık o tuşlar da orada kalacak. Aklınız karışmasın.
Yani görmüş olduğunuz şekilde koldan ancak bu kadar oynanıyor dostlar. Yani ben böyle bulabildim. Daha Konami'nin kol desteğini getirmesi gerekiyor. Yani bir şeyler yapması gerekiyor. Evet kardeşim, buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Abone olup like atarsan beni çok mutlu edersin. Eğer ki gönlünden koparsa da süper teşekkürle aşağıda bana süper teşekkürle de teşekkür edebilirsiniz dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Bay bay.